Merhaba örgü dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk defa örgü örmek için kullandığımız cilveli lastik modelini tarif etmek istiyorum. Bu bütün örgülerimde sürekli kullandığım, çok tok, gözde çok güzel gören, çok sarkmayan bir cilveli lastiktir. Görünüşü de gayet de hoş, güzel duran bir lastik modelimiz. Bunun hemen başlayalım hep birlikte. Evet, lastiğimize hep birlikte başlıyoruz. Elimizi bu şekilde ipimizi alıyoruz. Bu şekilde hem alt taraftan hem üst taraftan ipleri alayarak ilmek atıyoruz. Hem alttan hem üstten karşılıklı ipleri birbirine bağlayarak ilmeklerimizi atıyoruz. Hiç başlama bilmeyenler için ben önceden el işlerimi anneme başlatırdım. Sonra üstlerini ben kendim örerdim. Bunu bilmediğim için şu an bilmeyenlere bunu göstermek istiyorum. Bu şekilde size yeterince yavaş yapmak istiyorum anlamanız için. Bu şekilde ilk başlama stilimiz bu şekilde olacak. Kaç tane olduğunu saymıyorum. Orası çok önemli değil. Ve burasına örerken kayma yapmaması için bir tane düğümü katıyoruz. Ve başlıyoruz örmeye. İlk şişimizi örmeden alıyoruz. Daha sonra ipimizi öne geçiriyoruz. Arka tarafa daldırıyoruz. Şişimizi önden dolandırıyoruz ve içinden geçiriyoruz. Bir tane düz örüyoruz.
Bir tane şu şekilde ön tarafa takıp şişin üstünden dolayıp parmağımızla bastırıp ki kolayca elimizden çıkmaması için şu şekilde üstten doluyoruz ve içinden çıkartıyoruz. İlk başlarda ben bu lastiği yaparken farkında olmadan normal ters örgüye dönmüştüm. Maalesef istediğim gibi olmamıştı. Bunun püf noktası ters örgünün içinden alırken ipi üstten dolayıp geçirmemiz. Tek püf noktası budur. Bunu tutturduğumuz zaman hiçbir şekilde örgümüzde bozulma olmaz. Bu şekilde ters üstten doluyoruz. Normal düzümüzü örüyoruz. Buna üstten dolayarak alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ipi aldığımda elimle aşağıdan kıstırıyorum ki şişimden kaçmasın diye, yoksa alması çok zor oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bir üst sıraya geldiğimizde düzün üstüne düz, tersin üstüne ters yapacağız. Bu düz oldu. Şimdi bunu çevirdiğimizde ters örgüye devam edeceğiz. Şu şekilde üstten dolayarak, püf noktası sadece bu üstten dolayıp geçirmek. Bu cilveli lastikte en önemli konu şu şekilde. İpi üstten dolayıp alıyoruz. Bu şekilde üstten doluyoruz. Üstten dolamamızın amacı bu şu lastik kıvrımlarımızın daha düzgün, daha tok durmasını sağlıyor. Düz. Tersten alırken dikkat edin. Buradan böyle Aynı şekilde ters, düz. Yalnız tersin ipi şişin üstünden dolanacak. Sadece tek farkı, özelliği bu. Ben bu lastiği genelde bütün örgülerimde kullanıyorum ve genelde biraz daha çok tok durması gördüğünüz gibi çıkmaya başladı. Bu çizgilerimiz belirginleştikçe, şu şekilde belirginleştikçe çizgilerimiz güzelleşecek. Şimdi devam ediyoruz. Düz aldık. İpimizi öne aldık. Şişimizi ön tarafa geçirip üstten doluyoruz. Önden geçirip üstten doluyoruz. Normal düz örüyoruz. Önden geçirip üstten doluyoruz. Örgünün başlangıcı lastiktir sevgili arkadaşlar. Lastiği her şekilde bebek yeleklerine, kazaklara, süveterlere, hırkalara, her istediğiniz yere koyabilirsiniz. Çok güzel ve gösterişli bir lastik modeli. Bu şekilde. Bu şekilde lastiğimizi örüyoruz. Lastiğimizi istediğiniz boyutta, istediğiniz ebatta keyfinize göre yapabilirsiniz. Ben genelde bu lastiği daha büyük tercih ederim örgülerimde. Benim gözüme daha güzel, daha hoş gözüküyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyorum.